<laughs>
Selam. Saat 1'e geliyor. Ancak gelebildik. Annemle evleri temizliyoruz.
Kedi.
Süpürdük, sildik, mutfağı temizledik, kahvaltımızı yaptık. Saat öğlen oldu.
Ne yapıyorsun?
Ben de birazdan gideceğim. Biraz anneme yardım ettim. Salonu süpürdük, sildik biraz. Buraları temizledik, yerleri. Buranın halısını değiştirdik. Temiz halıyı serdik yere. Böyle buraların hep tozunu aldım. Konsolun falan, şu cam önlerinin falan hep tozunu aldım.
Ayten kızacak sana.
Bu ponçikler de burada telefonla oynuyorlar.
Ver. Ver.
Vermiyor mu abla anneciğim?
Hayır, düzelttim şunu.
Anne vermiyor mu?
Dur dur. Elini çek elini.
Anne diyorum. Abla vermiyor mu?
Evet, tamam.
Hiç beni duyan yok. Hiç beni duyan yok. Ne yapıyorsun?
Baba.
Gideceğiz birazdan eve Duru. Duru eve gidelim mi?
Baba.
Eve gidelim mi?
Baba.
Gitmeyelim mi?
Baba.
Hayır, gitmeyelim mi? <laughs> Ne diyor Azra? Azra hala pijamalarını çıkarmadı tabii.
Getirelim.
Duru da kilotlu çorabı çıkarmaya çalışıyor. Sabahtan beri şekeliyor bunu. Çıkaramadın değil mi çorabı? Çıkaramadın değil mi?
Bu çorabı giydir evde daha iyi ya. Hem çıkaramaz baksana.
<laughs> Ama üstündekini yine çıkarmış. Üstünde küçük küçük çorap vardı, onu yine çıkarmış. Şşt. Ay yoruldum. Bir tek giriş kaldı. Sobanın olduğu yeri temizleyeceğiz. Şimdi girişte temizleyelim. Ondan sonra bir kahve yapacağım.
Bak, dur hep gidiyor hep çıkıyor ya.
Sonra da eve giderim artık.
Nasıl bir garipsin?
Öp ablayı, öp ablayı.
Öp beni.
Ay kurban olurum.
Sarıl bana, sarıl.
Annem Duru'yu uyuttu. Saat 2'ye geldi. Uykusu geldi erken kalktığı için. Aslında eve gidecektim. Yağmur da başladı vallahi, nasıl gideceğim? Gelmesi güzel, gitmesi ayrı problem. Gerçi gelmesi de ayrı problem. Çocuklarla zor oluyor işte. Dolmuştan in, dolmuşa bin, dolmuştan in, dolmuşa bin. Neyse uyansın da ondan sonra yavaş yavaş eve gideceğim artık. Yarın okul var. Azra'nın son kez ödevlerini bir kontrol etmesi lazım. Banyosunu yaptıracağım falan filan. Eve erken gideceğim. O yüzden akşama kalmayacağım yani. Akşam da Aysun ablanın ablası davet etti bizi. Bir aksilik çıkmazsa oraya gideceğiz çay içmeye.
Öyle bakalım. Vallahi yaptığımız hiçbir şey yok. Annemle bütün evi temizledik. Sobalı evler biliyorsunuz sık kirleniyor, pisleniyor. Viladası da bozulmuş. Elimizle sildik her yeri. Vallahi simsiyah sular aktı. Sobalı evler böyle oluyor. İnşallah seneye kurtulacaklar. Doğalgazı döşetecekler. Bu mahalleye yeni geldi. Yani doğalgaz bu sene geldi buralara. Bu ara sokağa, annemlerin olduğu sokağa daha yeni yeni veriyorlar. O yüzden seneye inşallah onlar da doğalgazlı olacaklar. Rahat ederler. Sobanın olduğu kısmı, girişi falan temizledik. Oralar bayağı kirlenmişti. Annem külü falan döktü. Biraz kömür poşetledi. Kömürleri aşağıdan kömürlükten poşetliyorlar. O onları halletti. Ben de mutfağı falan temizledim. Süpürdük, sildik, toz aldık her yeri. Her yeri tertemiz yaptık beraber el birliğiyle. Öyle şimdi camın önünde oturdum kaldım ben de işte kahvemi içtim. Annemle Azra şoka gittiler bir şeyler almaya. Birazdan gelirler. Öyle. Biz eve geldik. 2-3 saat oldu arkadaşlar. Geldiğimde evde misafir vardı. Kayınvalidemin eltisi vardı. Beraber yemek yedik, çay falan içtik. O da şimdi kalktı. Hemen mutfağı toparladım. Bir saçımı başımı yıkadım şöyle. Aysun ablanın ablası gile gideceğiz akşam oturmasına. O beni bir saat sonra almaya gelecek arabayla. Yazıştık az önce hani kaçta gelirsin, hazırlanalım mı falan diye. Rıza da işten gelmek üzere zaten. Oraya gideceğiz bakalım. Çocukları giydireceğim. Gerçi Azra'nın üstü giyinik. Onunkini değiştirmem ama Duru'nun üstünü değiştireceğim. Yanıma alacaklarımı alırım. Yedek kıyafet falan bir şeyler. Beraber gideriz. Bu akşam da planımız buydu zaten, sözleşmiştik. Yağmur yağıyor hiç durmadan. Dışarısı aslında çıkılacak gibi değil ama Aysun abla da araba olduğu için artık rahatlıkla gidebiliyorum. O bizi alacak sağ olsun, beraber gideceğiz. Öyle. Rıza Bey bir gelsin bakalım. Ondan sonra artık Elif gider. Bizi Aysun abla aldı. Şimdi ablasına geldik. Duru Hanım biraz böyle mızmızlandı ama alışacak inşallah.
Duru gözlükleri tak.
<laughs> Ne yapıyorsunuz bakayım? Hı? Azra ile Yağız da içeride kızma birader mi oynuyorlar? Kızma birader oynuyorlar.
Evet, bugün kızma birader aldık. Yağız Azra ile oynamak için.
Gel düşeceksin gel. Bu hemen gelir gelmez çoraplarına daldı. Çoraplarını çıkartmak istiyor yine.
Kız çok fena, hiç çorap giymiyor biliyor musun?
Öpücük ver, el salla.
Kırar gözlüğünü.
Öpücük ver, el salla.
Bak öp Aysun teyzeyi.
El salla. Beni öp kızım hadi.
Öpücük ver Aysun teyzeye. Bunu kırarsın, bu onun. Kırarsın sen onu. Bak bak bu ördeğe bak Duru. Duru biraz sıkıldı. Şimdi resimlere bakıyor. Albüm verdi ona Gülay teyzesi.
Hayır, koyma onu.
Resimlere bakıyor.
Buradaki tabağımı koyacağım. Buradan bir tabağımı koyacağım.
Dede.
Çay içeceğiz şimdi Aysun ablalar. Oo, masalar açılıyor. <laughs> Gülay abla neler hazırlamış bakalım.
Ay benim canlarım geldi. Bunlar bana alışkanlık yaptılar ya. Çok seviyorum ben bunları.
Gülay abla çok izliyor.
Durusuz duramıyorum.
Çok izliyormuş bizi sağ olsun.
Ya çok seyrediyorum. Çok seviyorum. Ailemden biri gibi oldular. Onlarla güne başlıyorum. Onlarla günü bitiriyorum valla.
Eksik olma Gülay abla vallahi.
Ay canım benim.
İstiyorsun?
Nene.
Nenni mi istiyorsun?
Nene.
Duru nenni istiyormuş. Ama daha var uyku saatine Duru.
Nene.
Uyku saatine var da hemen parmağı aldı eline. Nenni istiyormuş Duru. Bana demindir nenni diyor.
Duru'ya ne verelim Duru'ya?
Duru sütünü içti. He?
Duru. Duru ne vereyim sana Duru?
Pasta yapmış bak teyze.
Pasta yaptım ben kızıma.
Bak. Nenni nenni.
Yapsaydım şimdi.
Nenni nenni. Buna bak anneciğim, ördek burada bak gel. Bunu oynatalım bak.
Ben de
Bunu oynatalım gel. Bak hop. Hadi oynasın orada. Bak. Bak. Ablaların yanına gidelim gel. Ablaya bakalım gel. Azra ablası neredeymiş gel onu bulalım. Azra ablasına gidelim gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Ablası. Ablalar burada tombala oynuyormuş Duru.
17 bende var. Bende de var.
Kim çekiyor? Karışık mı çekiyorsunuz?
Hayır, suya çekiyor bir tek.
Yağız mı çekiyor?
Evet, o istedi.
Bak ablalar ne oynuyor?
Ya 17 bende de var. Ne yapalım?
O zaman aynı şey koyun kızım. Başka şeylerden koyun, düğmelerden. İkinizde de aynısı varsa.
77.
Hadi git ablanın yanına.
Onu bozamayız o zaman. Buraya koyayım 17'ye.
Gel. Ha, git ablanın yanına.
Başka düğme şey yapıyor. Öyle oluyor.
Hoppa.
Sakın bozma, hayır ya.
Başka düğme koyabilirsiniz.
Ya. Ama durun.
O zaman biz gidelim gel. Gidelim o zaman gel.
Hayır.
Tamam gidelim, ablalar oynasın. Sen büyüdün de kendin mi yiyeceksin Duru?
Gel.
Ay ben ona şimdi şey yaptım ya, önüne servis açtım ya, bir şey yaptı böyle.
Hoşuna gitti.
Hoşuna gitti. Buyurun Duru Hanım. Aferin benim kızıma. Beğenmedin mi?
Karnı tok ya yemez.
Tamam.
Parçalayacak.
Tamam, parçala istediğin gibi. İstersen elinle ye.
Hayır hayır abla ver ver. Şurada seninki bak. Seninki burada. Gel anneciğim. Seninki burada.
Simay var ya, Simay hep eliyle yiyor Duru.
Seninki burada. Hanımefendi. Küçük hanımefendi.
Yağız, Azra, şeyiniz, oyununuza ara verin bakayım. Aa, benim kızım ne yiyormuş bakayım Duru.
Duru masada baş köşeyi aldı.
Ay, aferin benim kızım.
Bak bak küçük hanımefendiye bak bak.
<laughs> Ey Allah'ım ya. Tam istediğin gibi oldu Duru. Bak teyzeler ne verdi sana. Şşt. Ay Duru. Biz şimdi Gülay ablalardan geldik. Aysun ablalar bizi eve kadar bıraktılar sağ olsun. Acayip yağmur yağıyor dışarıda. Aşırı soğuk var. Ben giderken Gülay ablaya bardak takımı hediye getirmiştim. Evine ilk kez gidiyorum diye. O da beni eli boş göndermek istemedi. Bana hediye etmek istediği bir şey varmış. Şöyle kahve yanına küçük çerezlikler, böyle lokum falan koymak için bunlardan verdi bana. Yılbaşı hediyesi olsun dedi. Allah mahcup oldum. Çok teşekkür ederim tekrardan Gülay ablacığım. Her şeyi, ilgi, alaka, masası, çayı, her şeyi çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum buradan da. Çok memnun olduk. Güzel bir akşam geçirdik. Keyifliydi yani. Normalde ben de onu davet edecektim ama Ankara'ya gidiyorlar salı günü. Bayağı uzun kalacak. Ocak sonunda gelecekmiş. Ankara'ya kızına gidiyor. Ankara'dan geldikten sonra ben de misafir etmek istiyorum. Öyle. Ben şimdi Duru'yu uyutacağım. Saat 10'a geldi. Hemen sütünü içireyim, onu yatırayım. Ondan sonra görüşürüz.
Duru hemen uyudu. Ben de kahvemi yaptım gördüğünüz gibi. Artık dinleneceğim. Bugün de nasıl geçtiğini anlamadım. Güzel bir gündü. Valla akşamımız da keyifli geçti. Şimdi keyifli kahvemi içebilirim. Artık yarın görüşürüz o zaman. Hoşçakalın.